Hazreti İsa'nın görevi ne ve şu an ne yapıyor?
Güzel yüzüm, Hazreti İsa e, işin doğrusu Mehdi'yi tasdik için geliyor. Onun vezir olarak görüyor. Yani bir manevi yönü olduğu için, hayret verici bir şey olduğu için, Allah'a söz verdiği için, işte bir elçi geldiğinde ona yardım edeceğim diye Allah'a söz veriyor. O sözünü yerine getirmek için Allah onu yeniden iki bin sene sonra geri getiriyor. E, işin doğrusu pek tebliğ yapmaz, yapamaz çünkü imkanı yok şu an. Yani onun en önemli görevi gizlenme görevidir. Onu yapar ve gizli topluluklarla bir şey yapabilir. Gizli topluluklar. Mesela ne olabilir? Masonluk olabilir. Bunun için de görev yapabilir. E, tapınak şövalyelerinin içinde görev yapabilir. E, Illuminati içinde görev yapabilir. E, ve Hristiyan bazı tarikatlar içerisinde görev yapabilir. Bir e, Hristiyan topluluğunun üyesiyle görüşmüştüm. E, bu konu için buraya geldi, İstanbul'a geldi. Dedi ki e, İsa Mesih geldi dedi, bizim büyüklerimiz bunu söylüyorlar dedi şu an. Ama etrafa söylemeyin dediler dedi. E, bu bana yani boş bir laf gibi gelmedi. Yani makul geldi bana bunların sözü. E, yani İsa'ya benzettikleri birisi duruyor demek ki. Yani İsa'ya benzettikleri bir şahıs. Onu koruyorlar şu an. Yani böyle büyük konuşmak gibi olmasın ama ben görsem tanırım. Yani kanaatim gelir. Ben mesela görsem beş dakikanın içinde anlarım. İnşallah. Ama şimdi getirin bana gösterdim. Hiç böyle bir şey demedim. Demem de yani. Yani ne yapacağım görüp? Yani yapacağım bir şey yok. Katkım olamaz. Yani gizli olması daha iyi. Niye yerini öğrenip ortalığı o velveleye vereyim? Ee, ama İsa Mesih'in bir özelliği vardır. Yani çok şaşırtıcı olan bir özelliği. Çok nadir. Önemli dua eder ve duası yerine gelir. Hemen yerine geliyor. Bu yönü çok e, vurucu ve şaşırtıcıdır. Mesela Ya Rabbi diyor, şurada Müslümanları eziyet ediyorlar diyor. Orayı, mesela o beldeyi sars Ya Rabbi diyor. Mesela orayı sarsar Allah. Örnek veriyorum. Veyahut bir beldede başka bir şey oluyor. Mesela Allah orada, Allah'a orada dua ediyor. Mesela Ya Rabbi oraya bir kasırga gönder diyor. Mesela bu olur. Örnek olarak veriyorum yani fiili bir şey için söylemiyorum da. Bunlar olur. Ee, Belam Baura vardır tarihte geçen. Belamcılık tabir edilir o. Ben daha önce de anlatmıştım. O da öyleydi. Her duası kabul oluyordu. Bir dua diyor. Nadir dua diyor ama dua ettiğinde yerine geliyor. İsa Mesih de öyle. Yani nadir dua eder. Yani önemli bir konuda ama dua ettiğinde yerine gelir. Kur'an'a dikkatlice bakarsanız bunu görürsünüz. Her duası yerine gelmiştir. Yani bak diğer peygamberlerde böyle bir husustan bahsedilmiyor. Mesela Nuh, Nuh'ta var bu. Ee, dua ediyor, yerine geliyor. Çok nadir peygamberde olur bu. Duasının yerine gelmesi. Ama İsa Mesih'te yani bütün duaları olmuş. Hangi dua ettiyse yerine geliyor. İsa Mesih'in e, zihni çok açık, çok keskin bir zihni, aklı var. Ve şüpheci, kuşkucu değil. Yani o yönü çok avantajlı onun için. Yani berrak düşünüyor imanı. Mesela Allah'ın varlığının delillerin mesela yüz iki yüz delil topluca düşünebiliyor. E, düşünüp ona kesin kanaat getiriyor. Vesveseyle o imanı sarsmıyor. E, kolay teksif oluyor. E, duada da çok samimi dua ediyor. E, çok samimi dua yerine geliyor yani Allah'ın bir kanunu o. O hayrettir yani. Ayette ona da dikkat çekilir. Hani için için diyor ya Allah. Candan. E, çok iyi dua etmeyi biliyor İsa Mesih. Yani eğer insanlar onun bir sırrını öğrenmek istiyorsa e, dua ustasıdır o. Ya mükemmel dua eder yani çok iyi teksif olarak e, dikkatini çok iyi vererek e, mükemmel dua eder. E, o tarz dua edildiğinde de o dua yerine geliyor. Yani Allah'ın bir kanunudur bu. Adetullah'tır. Gizli bir kanundur bu. Allah'ın insanların bilmediği bir kanundur. E, yüzeysel ettikleri için duaları olmuyor birçok insanın. Yani haklı olan, doğru olan bir şeyde iyi teksif olarak doğru dua ederse olur o. Bu Allah'ın bir kanunu. Yani Kur'an'da bu açık açık anlatılıyor. İsa Mesih de e, berrak ve keskin bir akla sahip olduğu için e, çok ihlaslı ve samimi, dikkatli, e, konuyu tam anlatarak içten dua edebilen bir peygamber. Bu duası olduğunda oluyor. Mesela ölü oluyor, acıyor ölüye, adamların haline acıyor. E, Allah'tan ölüyü diriltmesini çok candan istiyor. Ama iyi teksif oluyor. Yani bir anlık dua değil o. Yani mesela özel bir yere çekilerek dua ediyor. Allah onun duasını kabul ediyor. Yapıyor yani, meydana getiriyor. Ee, mesela dünya hakimiyeti de Mehdi'nin duasıdır. Allah onu, o duayı ya icabet edecek. Bunu göreceksiniz inşallah. Ee, bu konuyu dua bahsinde belki daha geniş anlatabiliriz. Yazılıda anlatabiliriz ama şu an böyle yüzeysel.
Anlattım. Mesela diyor ki havariler Maide suresi yüz on ikide Ey Meryem oğlu İsa, Rabbim bize gökten bir sofra indirebilir mi? Halbuki onlar dua edebilirler. Değil mi? Ama bak diyor ki o da eğer inanmışlarsanız. Niye bunu diyor? Çünkü imanlarına şüphe ediyor. İnanmışlarsanız der mi peygamber? Demek ki imanlarında bir hastalık var. Allah'tan korkup sakının diyor. Yani konuşmalarını normal bulmuyor. Bu sefer havariler Allah'tan yemek istiyoruz, kalplerimiz tatmin olsun. Senin de gerçekten bize doğru söylediğini bilelim bak. Yani o ana kadar inanmıyor anlamına geliyor. Hem Allah'a inanalım diyorlar, hem de sana inanalım. Alenen bu anlama geliyor. Kapalı olarak söylüyorlar ama. Kalplerim tatmin olsun yani. Ger- yani iman ediyoruz ama zayıf diyor imanımız. Bir de senin de gerçekten bak gerçekten diyor, kelimeye dikkat edin. Bize doğru söylediğini bilelim. Ne malum diyor yani doğru söyledin. E bu ne demek? İnkar. Allah esirgesin. Ee, buna şahitlerden olan demişlerdi. Yahova şahitler işte buradan geliyor. Bu kelimelerden şahit. O Tevrat'ta da geçiyor. Biz sana şahidiz diyorlar. Şahitlik. Yehova, Allah'ın şahitleri. Meryem oğlu İsa, Allah'ım Rabbimiz bize gökten bir sofra indir. Öncemiz ve sonramız için bayram ve senden de bize bir belge olsun. Bizi rızıklandır, sen rızık verilen, verenlerin en hayırlısın demişti. Allah demişti ki şüphesiz ben bunu size indireceğim. Artık sonra sizden kim inkar ederse, yani bak şu ana kadar bir inkar var diyor Allah, tasdik ediyor. Ben onu gerçekten alemlerden hiç kimseyi azaplandırmayacağım diye azapla azaplandıracağım. Çünkü yani münasebetsiz bir direnç var. Ee, sonra da İsa Mesih biliyorsunuz dua ediyor. Dua ettiğinde yan odaya geçtiklerinde o devrin kapları, o devrin kaşıklarından oluşmuş klasik bir sofrayla karşılaşıyorlar. Aslında gökten inen bir sofra, Allah'tan iniyor. Allah yaratıyor ama aklın ihtiyarını almıyor. Hazreti İsa'nın da aklın ihtiyarını, çünkü pencereden biri girip yapmış olabilir. Yahut İsa içeride otururken talebelerinden birileri gelip sofrayı hazırlamış olabilir. Aklın ihtiyarını almıyor o yüzden. Ha, talebeleri iman etti mi ondan sonra? E yine imanları zayıftı. Yani bilmiyorum, Allah bilir ama yani ona ait pek bir ifadeye rastlamadım. E, fakat ayette onlardaki inkarı sezince diyor İsa Mesih için. Yani zayıflar benim gördüğüm, imanları zayıf.
Zor durumdaydı. Mesela işte orada Allah ona öyle bir güç de vermiş İsa Mesih'e İncil'deki ifadeye göre. İstediğinde madde olmaktan çıkabiliyor. Yani Allah'ın dilemesiyle. Ee, ama o bir tabi dua, yani dua etmiş oluyor. Ve duada da sebebe sarıldığında madde olmaktan çıkıyor. Bir anda orada girenler yoklukla karşılaşıyor. Kimse yok. Yani İsa Mesih. Belki o bir saniye sürdü. Yani girdi, geri geldi. iki bin yıl geçmiş olabilir. Yani girmesiyle çıkması bir olmuştur. Ama iki bin yıl geçmiştir. Mesela diyor ki sonra öğrenciler tek başlarına İsa Mesih'e gelip biz cini neden kovmadık diye sordular. İsa imanınız az olduğu için karşılığını verdi. Yani cin çağrılırken bile samimi iman gerekir. Size doğrusunu söyleyeyim. Bir hardal tanesi kadar imanınız olsa, yani gerçekten samimi iman etseniz, şu dağa, dağa, buradan şuraya göç derseniz dağa, şuradan şuraya git derseniz dağa, dağ canlıdır diyor. Ve göçer, sözünüzü dinler diyor. Sizin için imkansız bir şey imkanlı hale gelir diyor. Bu olur diyor. Ama iman etmediğiniz için bu olmaz diyor. Yoksa dağlar hakikaten şuurlu. Söylesen gider. Yani Allah'ın dilemesiyle ama imanlı olmak gerekiyor. Hatta dağa diyor denize atla dersen diyor denize bile atar kendini dağ diyor. Ama gerçek iman gerekir diyor.